Çalıntı çakmak. Evet arkadaşlar, bugün kendine gel. Evet. Bugün tarzımı değiştirdim ve hastayım. Evet. Bugün hem tarzımı değiştirdim hem tarzımı bugün değiştirmedim. Ama siz bugün görüyorsunuz. Hastalığımın bugün olduğu doğrudur. Evet. Geçmiş olsun dilekleriniz için teşekkür ederim. Yorumlara yazabilirsiniz. Oradan okuyacağım, beğeneceğim. Çok teşekkür ederim tekrardan. Gözlerimi niye bu kadar kısıyorum ki ben? Bugün kek yiyeceğiz. Sohbet muhabbet edeceğiz. Meyve suyu falan içeceğiz. Öyle takılacağız. Ben dedim ki bir kamera karşısına geçeyim. Genel sohbet muhabbet dertleşeceğiz. Çünkü benim derdim bitmiyor bildiğiniz üzere. Gerçi sizle çok fazla paylaşmıyorum ama olsun. Belki bugün ilk olur. Benim sesim çok bayağı kötü mü bu arada? İnşallah kamerada belli olmuyordur. Mikrofonu da buraya dibime kadar soktum. Yamuk yamuk bir şey oldu ama neyse. Nasıl olmuş saçlarım? Bakın. Böyle şu şekilde yana atabiliyorum. Böyle bir koyu kahve. Rengi şey çikolata kahveymiş. Bu saça gayet ısındım. Ama değiştirir miyim, değiştirmez miyim? O konuda bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü benim sağım solum belli olmuyor. Siz de biliyorsunuz. Bir motoru değiştiremedim zaten bu hayatta. Her şeyi değiştirdim. Bir tek o kaldı. Yıllardır. O artık benim nüfusuma geçti galiba ya. O motor, sürekli bir şeylerle oynuyorum. Benim sosyal anksiyete, sosyal anksiyete değil, kaygı bozukluğu da değil. Neydi o? Hiperaktivite bozukluğu mu var acaba benim? Sürekli bir şeylerle oynuyorum böyle. Ayrıca artık pembe ruj sürebiliyorum. Kahverengi saçla pembe ruj süremiyorum. Yani şey böyle Afrika örgüsü saçla böyle kahverengi turuncu rujlar gidiyordu ama pembe gitmiyordu. Şimdi artık bununla gidiyor. O yüzden sürebiliyorum. Bazen bazı değişiklikler insanın ruhuna bir gıda olurcasına. Konuşamıyorum. Bu hafta çok yoğunum arkadaşlar. Gerçekten üniversite okumak isteyen arkadaşlara çok yanlış tavsiyeler verebilecek bir psikolojideyim şu anda. Çünkü bu hafta iki kere şehir dışına çıkacağım ve bütlere geleceğim. Bartın'dan İstanbul'a sadece bütlere geleceğim ki zaten bu illet şehir beni inanılmaz derecede yordu. Bir yere gidecek olsak iki saat yol geçiyor. Ben artık gerçekten bundan çok şikayetçiyim. Çok yoruldum. Ben yıllarca dedim ki kendi kendime, ben İstanbul'a asla gitmem. İstanbul'a sadece gezmeye giderim. Üniversite falan orada okunmaz. Orada yaşanmaz. Ben orada anca gezerim bilmem ne falan derken kendimi bir anda burada buldum. Dedim yani iyi bir üniversite olsun falan ama öyle bir dünya yok arkadaşlar. Sevdiğiniz bölümü okuyorsanız okuyun, okumuyorsanız da boş verin, gidin bırakın. Zaten okul okumak falan şu an bildiğiniz üzere sizlere ömür yani üniversiteler. Şimdi böyle dedim diye linçlenebilirim ama
Sizi kötü yönlendirmek istemiyorum arkadaşlar.
gerçekten okumadan da neyse bunları söylemeyeyim. Neyse siz okuyun arkadaşlar. Küçük takipçilerim var biliyorum. Okuyun artık nereye giderse, içinizden ne geliyorsa. Hangi mesleği istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Ben vazgeçtim çoğu şeyden. Ve ne olduğumu gerçekten bilmiyorum. Sizce ben yani gerçekten YouTuber mıyım? Yoksa influencer mıyım? Yoksa motovlogger mıyım? Yoksa motorcu muyum? Yoksa... Ay ne güzel parlıyor. Diyorum ki bazen gerçekten acaba üniversite okumak ve İstanbul'da yaşamayı tercih etmek mantıklı bir karar mı? Ama aynı zamanda abur cuburlarımızın abur cuburlarımızın bu kadar değişmesinden de çok şikayetçiyim. Artık yeter yani. Biz hiçbir şeyin tadını alamıyoruz. Tamam mı? Zaten çok fazla abur cubur yemeyi seven bir insan değilim. kırk yılın başı yiyorum. Onu yediğimde de eski tadı alamıyorum. Asıl konuya geliyorum. Bana sürekli diyorsunuz ki abla motorun nerede, motorun nerede, motorun nerede falan filan. Motorum yok. Yani var ama otoparkta şu anda. Gayet dinleniyor. Eğer aküsü bitmediyse hala hayattadır diye tahmin ediyorum. Bu arada ben niye bu kadar motorla bütünleştim acaba? Tamam, vakti zamanında Instagram'da motosiklet üzerine içerikler üretmek durumunda kalmış olabilirim. Ama bu motorumla beni bir bütün haline getirmez. Bir bütün Yapmaz. Öncelikle buna değinmek istiyorum. Bu kanalı açarken söylediğim gibi ben burada istediğim gibi davranacağım. Tamamen içimden geldiği gibi davranacağım. Öyle rastgele videolar çekeceğim. Vlog olur, sohbet videoları olur, soru cevap olur, motovlog olur, motorla alakalı olur. Fark etmez. Ama sadece motosiklet üzerine bir kanal değil bu. O yüzden influencer mı oldun, motoru bıraktın mı abla sorularına net bir cevap vermiyorum. Motoru bırakmadım. Motorumu seviyorum. Aküsü bitmediyse o da beni bırakmadı. Bittiyse de yeni akü falan alacağız artık. Yapacak bir şey yok. Motora binmiyorum pek fazla. Çünkü hava soğuk ve ben yürüyerek bile dışarı çıktığımda on beş yirmi dakikada inanılmaz derecede hasta oluyorum. Şu anda aşırı derecede hastayım zaten. E, anlayabiliyorsunuzdur büyük ihtimalle sesimden falan. Bak bir saat bile çıkmadım dışarı, tamam mı? Sadece dışarıya birazcık çıktım. O soğuk havayı böyle biraz aldım. Sıkı giyinmeme rağmen böyle boğazdan doğru atkı takmadığım için ve şu an gerçekten iki gündür çok kötü şekilde hastayım. Siz siz olun, bu soğuklarda dışarı çıkmayın. Çıkıyorsanız da atkınızı berenizi takın. Ben gibi olmayın. Ben ölüyorum zannettim. Gerçekten çok çok zordu benim için. Of, çok beğeniyorum bugün kendimi ya. Çok güzel oldu saçlarım. Sürekli oynayasım geliyor. Şöyle bir şeyler falan yapasım geliyor. Evet, şimdi bana tatlı su motorcusu diyenler elbet olacaktır diye düşünüyorum. Ama arkadaşlar ben niye durduk yere hasta olayım ki motora binip şimdi havalar bu kadar soğukken ve ben soğuğa karşı bu kadar hassas bir insanken neden durup durup, durup dururken bu kadar hasta olacak derecede kendimi riske atarak tatlı su motorcusu olmadığımı kanıtlamak babında eylemler gerçekleştireyim. <laughs> Ayrıca bir haftadır Instagram'da neden aktif değilsin abla, neden story atmıyorsun bilmem ne falan diyenlere de saçımı göstermek istemediğim için atmadığımı söylemek isterim. Çünkü dedim ki videoda sürpriz olsun. Saçımı boyadım dedim ama inşallah şeyden dolayı girmemişsinizdir videoya. Video esnasında saçımı boyuyorum zannedip girmemişsinizdir. Ay boynum. Bu arada motovlog gelmeyecek mi? Abla sen motorcusun, abla influencer mı oldun falan diyenlere de bir cevap vermek istiyorum. Arkadaşlar ben YouTube kanalımı açarken zaten sizlere belirtmiştim. Ben bir motorcu değilim, bir motovlogger değilim. Yani sadece bundan ibaret değilim. Burada içimden geldiği gibi davranacağım. Eğlendiğim ya da sizinle paylaşmak istediğim her şeyi burada sizlere sunacağım. O şekilde biz burada takılacağız. Burası belki böyle günlük gibi olur, anı gibi olur, bir şey olur. Yani ne olursa içimden nasıl gelirse ben burada o şekilde davranmak istiyorum. O yüzden beni belli bir kalıba sokmayın. Çünkü ben kendimi herhangi bir kalıpta görmüyorum. Motorumla bu kadar bütünleşmem normal biliyorum. Çünkü Instagram'da iki yıl falan ben sürekli sallanıyorum. Instagram'da iki yıl falan sadece motosiklet üzerine içerikler ürettim. Ama benim amacım bu noktalara gelmek değildi. Daha farklıydı. Ben içimden geldiği gibi sadece paylaşıyordum. Çünkü motor almıştım ve çok heyecanlanmıştım. Sonra konu çok farklı yerlere geldi ama ben motorumla bir bütün değilim. Öncelikle bunu söylemek isterim. Çoğunuzun aklında öyle kaldı biliyorum ama üzülmeyin. Bu motorla alakalı içerik gelmeyecek demek değil. İlla ki gelecek. Çünkü ben motoru bırakmıyorum zaten bildiğiniz üzere. Sevdiğim bir şey benim. Bir tutku. Bu arada bana tırnak sponsoru olabilecek biri varsa yorumlarda yazabilir mi arkadaşlar? Çünkü tırnaklarım olmuyor, uzamıyor. Gerçekten her yolu denedim. Tırnak sertleştirici kullandım, yine de olmadı. Sürekli kırılıyor, kısalıyor ve tırnaklarımın şekli gerçekten kötü. Bakalım birazcık şu anda telefona bakıp bana gelen D M'lere göz atmak istiyorum. Bu arada aklımda bir video fikri var. Yorumlarda belirtirseniz o videoyu da çekebilirim. Video fikrim şu. Hazır D M demişken zaten bunu da söyleyeyim. Bu ne? Aa, Elraenn videomu izlemiş.
Ben bu çocuğu bulurum lan.
Neyse. Ne diyordum ben?
Bana gelen D M'leri okuyabilirim sizlerle beraber. Bayağı eğlenceli olur diye düşünüyorum. Bu arada niye bilmiyorum ama bütün gelen D M'ler gizlenen isteklere düşüyor Instagram'da. Öyle bir saçmalık var. Mesela normal isteklerde en son dört gün önce falan D M gelmiş. Onun dışında üç saat, dört saat, yedi saat, sekiz saat, yirmi bir saat, yirmi iki saat, yirmi iki saat, bir gün, bir gün önce gelen bir sürü mesaj var. Ama hepsi gizlenen isteklerde ve sakıncalı bir mesaj yok bunların içinde. Buradan Instagram'a sesleniyorum. Lütfen buna bir çözüm bulalım. Aa, Zeynep diye bir arkadaşımız yazmış. Kumsal abla görene kadar beşinci gün, altıncı gün vesaire falan filan. yirminci gün pes etmeyeceğim yazmış. Tamam, ben buna cevap veriyorum o zaman arkadaşlar. Ya acaba gördüğünde nasıl tepki verecek, çok merak ediyorum şu anda. Abla TikTok'u bırakıp aslına dönmeni bekliyoruz. Arkadaşlar TikTok kullanmıyorum. TikTok'ta herhangi bir videom yok. dört beş tane video vardı önceden attığım. Onları da sildim. Çünkü çok gerekli bir platform olduğunu düşünmüyorum. Ayrıca hiç bana hitap eden bir platform da değil. Ben oraya hiç ısınamadım, hiç alışamadım. Birkaç kez canlı yayın yapmayı da denedim. Sizler de çok seviyordunuz benimle muhabbet etmeyi falan filan ama yok, olmuyor. Gerçekten TikTok hiç bana hitap etmiyor. O yüzden oradan şimdilik devam etmiyorum. Belki ileride öyle eğlencesine videolar falan atabilirim ama şimdilik sadece Instagram ve YouTube kullanıyorum. Bilginize. Ben de gezdir bebeğim. Anlıyorum. Bir de benim dövmelerimi soran arkadaşlar oluyor. Arkadaşlar benim üç tane dövmem var. Size iki tanesini gösterebilirim çok merak edenler için. Şöyle gösteriyorum. Bir tanesi burada. Böyle. Bu şekilde. Ben bunu on sekiz yaşımdayken falan yaptırmışım. Çok da küçük değilmişim. Böyle yılanlı mılanlı saçma sapan bir şey. Bir tane de şurada şöyle bir kedi portresi gibi bir şey var. Şöyle yarım yüz kedi portresi. Bunu da aynı aylarda yaptırmıştım. Öyle o kadar çok da merak edilecek bir şey değil aslında baktığınız zaman. Ama seviyorum yani, pişman da değilim dövmelerimden. Bu soru da çok geliyor. Abla dövmelerinden pişman mısın, istemiyor musun bilmem ne falan filan. Yani gayet hoşuma gidiyor. Herhangi bir rahatsızlık duymuyorum ama daha farklı olabilirdi. Daha farklı bir şehirde yaptırabilirdim. Ben Bartın'da yaptırdım. İşçilik ve tarz olarak daha farklı bir şeyler olabilirdi belki ama ilerleyen zamanlarda bilmiyorum. Bir dakika, hazır tarzımı değiştirmişim derken acaba diyorum ki sizlere sadece saçımın tarzını değiştirmekten ziyade giyim tarzımı da değiştirmeye yönelik bazı eylemler gerçekleştirdiğimi göstersem mi? Ayağa kalkarak gösterebilirim diye düşünüyorum. Bakın bu değil. Bu yeni pantolonum. Bakın böyle burada bir fermuarı var. Böyle kapatıyorsunuz. Sonra böyle açıyorsunuz ve içerisinde tekrar bir kumaş var ve çok güzel ve aşırı bol. Bir sürü V dedim. Ve aynı zamanda da uzun. Bu arada bu ayakkabıları da bilenleriniz vardır illaki. Ben bunları motoru aldığım zaman almıştım. Çünkü bir altmış iki altmış üç arası bir şey benim boyum ve ayaklarım yere değmiyordu tam olarak motorda. O yüzden ben de o ayakkabıları aldım. Gerçekten siz siz olun, bu soğuklarda dışarı çıkmayın. Tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar. Kıştan gerçekten nefret ediyorum. Kışı seven insanları asla anlayamıyorum. Ya bir insan neden kışı sever? Neden elli kat giyinmek zorundayım ben ve neden üşümek zorundayım? Neden ulaşım sağlayamıyorum ben doğru düzgün sağlıklı bir şekilde falan filan? Niye her şey zor? Yani yaşam şartları her türlü zor oluyor. Niye kış mevsimini seviyorsunuz anlamıyorum. Yaz olsa böyle yedi yirmi dört sürekli yaz olsun. Allah'ım böyle sıcaktan terleyelim, bayılalım, böyle ölecek gibi falan olalım. Son noktaya gelelim falan. Ben bunu daha çok seviyorum. Fikrime katılanlar vardır. Bu aralar sürekli dalıyorum. Dalıp dalıp gidiyorum. Çok derinlere, çok uzaklara. Böyle bakıyorum böyle.
Artık çok yoruldum arkadaşlar. Zaten hastayım. Konuşamıyorum. Ses tonumu değiştiremiyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Haftaya gelecek olan videoyu sabırsızlıkla bekleyin. Çünkü gerçekten çok güzel bir sürprizim var sizlere. Neden motor yok anlamış olacaksınız bir kez daha. O zaman öpüyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.